Merhaba, ben Tuğba Yavuzer. Scratch eğitim videolarının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Scratch uygulamasının arayüz tasarımı hakkında temel bilgiler verilecektir. İyi seyirler. Hatırlayacağınız üzere bir önceki bölümde Scratch uygulamasının kurulum işlemlerinden bahsetmiştim. Şimdi bilgisayarımıza kurduğumuz Scratch'ın arayüz tasarımından bahsetmek istiyorum. Scratch'ın görmüş olduğunuz kısa yol tuşuna tıklayarak gördüğünüz ekrana erişim sağlayabilirsiniz. Burada Scratch uygulamasına ilişkin arayüz tasarımından bahsetmek istiyorum. Sol üst köşede bulunan dünya ikonuna tıklayarak dil ayarlamalarını buradan gerçekleştirebilirsiniz. Hemen yanındaki simgeye tıklayarak projenizi kaydedebilirsiniz. Onun yanındaki butona tıklayarak projenizi paylaşabilirsiniz. Dosya, düzenle, paylaş, yardım butonları içerisinde yer alan seçeneklere buradan erişim sağlayabilirsiniz. Projenizi kaydedebilir, projenizi dışarıya aktarabilir, online ortamlarda da kullanabilirsiniz. Düzenle seçeneği içerisinden silme işlemleri, resimleri, sesleri sıkıştırma işlemlerini yapabilirsiniz. Sağ tarafta bulunan görmüş olduğunuz butonlara değinmek istiyorum. En baştaki butona tıklayarak karakterinizi çoğaltabilirsiniz. Hemen yanındaki makas simgesine tıklayarak karakterinizi silebilirsiniz. Onun yanındaki karakter büyüt butonuna tıklayarak karakterinizi büyütebilirsiniz. Ya da hemen yanındaki karakter küçült butonuna tıklayarak karakterinizi küçültebilirsiniz. Sağ üst köşede bulunan pencerelere tıklayarak sahnenizin ayarlamalarını yapabilirsiniz. Ya da sunum görünümüne geçebilirsiniz. ESC tuşuna tıklayarak sunum modundan çıkış yapabilirsiniz. Sağ tarafta görmüş olduğunuz ekran sizin sahnenizdir. Eklemiş olduğunuz karakterler, yapmış olduğunuz çalışmalar bu alanda gözükmektedir. Hemen altındaki simgelerden bahsetmek istiyorum. Buradaki butona tıklayarak yeni bir karakter çizebilir, dosyadan yeni karakter seçebilir, hemen yanındaki butona tıklayarak sürpriz bir karakter ekleyebilirsiniz. Eklemiş olduğunuz karakterler sağ alt köşedeki alanda gözükmektedir. Sahnenize ilişkin düzenlemeler görmüş olduğunuz alandan yapılmaktadır. Ortada görmüş olduğunuz alan sizin kod bloklarınızı ekleyeceğiniz, kostümleri ve sesleri düzenleyebileceğiniz alandır. Kedi karakterini seçelim örneğin. Buradan karakterinizin ismini değiştirebilirsiniz. Örneğin kedi yazabilirsiniz.
Yazılar bölümüne görmüş olduğunuz komut bloklarından istediğinizi ekleyerek kodlayabilirsiniz. Kostümler bölümüne tıklayarak karakterinizin kostümünü değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde isim vermiş olduğunuz gibi karakterinize kostüm isimlerini de değiştirebilirsiniz. Sesler bölümüne tıklayarak karakterinize ilişkin ses efektlerini buradan ekleyebilir ya da bilgisayarınızda mevcut bulunan seslerden ekleyebilirsiniz. Ya da Scratch uygulaması içerisinde bulunan kütüphane içerisinden de eklemeler yapabilirsiniz. Scratch uygulamasının arayüz tasarımı gördüğünüz gibi genel anlamda basit ve karmaşık olmayan bir yapıya sahiptir. Siz de rahatlıkla kullanabilir, öğrencilerinizle birlikte güzel projeler üretebilirsiniz. Şimdi online ortamdaki Scratch uygulamasının arayüz tasarımına değinmek istiyorum. Scratch'ın ana ekranına giriş yaparak sağ üst köşede bulunan giriş butonuna tıklayıp kullanıcı adınızı ve parolanızı girerek uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Ben daha önceden giriş yapmıştım. Siz de ilgili alanları doldurarak uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Biraz önce göstermiş olduğum çevrim dışı ortamda kullanabileceğiniz Scratch uygulamasının proje ekranına oluştur butonuna tıklayarak online ortamdaki Scratch uygulamasında erişim sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi online Scratch ekranında sadece bölümlerin yerleri değişmiş durumda. Diğer Scratch ekranını da açayım isterseniz. Simge durumunu küçültelim. Gördüğünüz gibi sadece yerlerde değişiklik var. Sahnemiz çevrim dışı ortamdaki Scratch uygulamasında sağ tarafta bulunuyor. Çevrim içi ortamdakinde sol tarafta bulunuyor. Sadece yerlerinde değişiklikler var. Onun dışında bariz değişiklikler yok. Çevrim dışı ortamdaki uygulamada anlatmış olduğum bütün özellikler çevrim içi ortamdakinde de aynı. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir sonraki eğitim videomuzda Scratch uygulamasına ilişkin örnek bir proje yapılarak uygulamayı daha net bir şekilde anlamanız sağlanacaktır. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.